Herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde H D P İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu, Kürt sorunuyla ilgili A K P adım atarsa uzlaşabiliriz açıklamalarında bulunmuştu. Ve günlerdir bu açıklamalar tartışma konusu olmuştu. H D P Eş Genel Başkanı Mithat Sancar bu tartışmalara son noktayı koyarak A K P ile uzlaşma anlamına gelecek herhangi bir yaklaşımın içinde yer almayız dedi. Bu arada beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Bianet'ten Ruken Tuncel'e konuşan H D P Eş Genel Başkanı Mithat Sancar'ın açıklamaları şöyle. İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu önceki gün Kronos Haber'e verdiği röportajda Erdoğan'ın adım atması halinde H D P'nin A K P ile uzlaşabileceğini söyledi. Bu sözler partinizin genel tutumu mu? Böyle bir adım atılması halinde tutumunuz ne olur? Mithat Sancar şöyle cevap veriyor. Erol Hoca'nın açıklamaları, söyleşinin bütünü, sözlerinin özel bağlamı ve kendisinin genel niyetinin hesaba katılmadan tartışıldığını, içerik yerine spotlar üzerinden yorumlandığını düşünüyorum. Kendisi de bu çerçevede sosyal medya hesabından uzun bir paylaşım da yaptı zaten. Parti olarak bu konudaki yaklaşımımızı çeşitli vesilelerle defalarca açıkladık. Bu vesileyle bir kez daha özetleyeyim. Kürt sorununun demokratik çözümünün müzakere ve diyalog dışında bir yolunun olmadığını ısrarla belirtiyoruz. Geçmişte bu yönde yaşanan deneyimlerin başarıyla sonuçlanmamış olmasını, müzakere ve diyalog modelinin doğru olmadığına kanıt göstermek ciddi yanılgılara ve yanlışlara yol açar. Kürt sorununun diyalog ve müzakereyle çözümü için yolları açacak adımlar esas itibarıyla iktidarlar tarafından atılır. Mevcut iktidarın ideolojik harcı, siyasal zihniyeti ve pratikleri dikkate alındığında bu yönde samimi bir adım atmasının imkansız olduğunu kolayca görebiliriz. Buna rağmen bir hamle yaparsa buna karşı çıkmayız. Ama bunun H D P ile A K P arasında kapalı devre bir ilişki içerisinde yürütülmesini de kabul etmeyiz. Gerçek niyet Kürt sorununa demokratik çözüm konusunda yol almaksa meseleyi seçim hesapları için araçsallaştırmak en elverişsiz, hatta son derece tehlikeli bir yaklaşım olur. Bizim önerimiz ve tercihimiz muhalefetin tümünü kapsayacak, geniş bir toplumsal temele dayanacak, parlamentonun etkin bir şekilde rol üstleneceği, yasal çerçeveye bağlanmış ve şeffaf bir sürecin işletilmesidir. Böyle bir yol açılırsa biz de üzerimize düşen sorumluluğu ve görevleri elbette yerine getiririz. Bunun dışında A K P ile uzlaşma anlamına gelebilecek herhangi bir yaklaşımın ve girişimin içinde yer almayız. Açıkçası muhalefet partileri ve demokrasi güçlerinden de Kürt sorunu çözümü bakımından Ana hatlarını belirttiğim diyalog, müzakere, demokratik siyaset, toplumsal meşrutiyet modeli konusunda açık ve cesur davranmalarını bekliyoruz. Şunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Son kongremizde aldığımız en önemli karar demokratik cumhuriyete ve özgür geleceğe en geniş demokrasi ittifakına ulaşma politikası ve hedefidir. Bu karara bağlı olduğumuzu her fırsatta tekrarlıyoruz. Bu ay hayata geçireceğimiz üç aylık yeni mücadele programımızın temelini de belirttiğim karar ve hedefi her alanda somutlaştırarak gerçekleştirmek yer alıyor. Nefret ve savaş politikalarından beslenen, talanı ve soygunu her alanda yerleştiren bu tekçi ve despotik düzeni değiştirmenin ancak bu yolla mümkün olacağını savunuyoruz. Parti olarak bu konularda üzerimize düşen görev ve sorumlulukların bilincindeyiz. Toplumsal ve siyasal muhalefetin de bu farkındalık ve sorumlulukla hareket etmesini bir kez daha vurgulamak istiyorum diyerek bu konuda sözlerine son veriyor Mithat Sancar. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'ın açıklamalarından bana göre anlamamız gereken en önemli detay ise süreçlerin doğal olarak iktidarlar tarafından başlatıldığını, vekilin bu yüzden bir açıklama yaptığını ve A K P'nin bir adım atması halinde samimi olup olmadığına bakılması gerektiğini ama H D P'nin kapılar ardında asla görüşmeyeceğini, yeni bir süreç başlarsa bütün partilerin bunda katkısı olması gerektiğini söylediği. Aslında Mithat Sancar'ın ve H D P milletvekilinin yaptığı açıklamaların özü budur. Beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.